Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İşcep'ten nakit avans nasıl çekilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle izleyicilerimiz, takipçilerimizle birlikte. Nakit avansı çekmek için bir hesabınızın bulunması gerekiyor. Yani burada nakit avans çekmek istiyorsanız bu nakit avansı tabii ki istediğiniz gibi çekebilirsiniz. Kredi kartlarınızdan taksitli nakit avans ya da direkt olarak nakit avans çekebilirsiniz. Nakit avans işlemlerinizi buralardan yapabilirsiniz. Bunun için herhangi bir İş Bankası ATM'sine gidiyorsunuz. Kredi kartınızı takın ya da işcep uygulamasını açıp QR kodla para çekim bölümüne gelin. Buradan kartsız para çekim bölümünden nakit avans kullan seçeneğini tıklayın. Zaten bakiyeniz yoksa, yani bakiye diyelim, para çekecekseniz zaten bu nakit avans olarak geçecektir. Kredi kartınızı unutmayın, nakit avans limitinizin mutlaka bulunması gerekiyor. Ardından burada nakit avans çek butonunu tıklayıp nakit avans ya da direkt olarak çek butonunu tıklayıp çekebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.